İhtiyarlık hiçbir işe yaramaz. Ben içinden çıkamıyorum emmoğlu. Bayram gelir, bayram gelir oğlun kızın aramaz. Ele derdim dökemiyorum emmoğlu. Göremedim ne baharı ne yazı. Hayallerim karlı dağın ayazı. Giyemedim, giyemedim alı moru beyazı. Çiçek gibi kokamıyorum emmoğlu. Bir reçete biliyorsan yaz bana. Ellam kara toprak farz bana. 365 gün bile az bana. Bir cigara yakamıyorum emmoğlu. Diyeceksin divane mi deli mi? Neye atsam kırılıyor elimi. Felek bükmüş orta yerden belimi. Oturdum mu kalkamıyorum emmoğlu. Kurt karıştı saman ile deneye. Nasip ise yine buyur seneye. Dertlerimi çekiyorum da sineye. Bir hizaya sokamıyorum emmoğlu. Belesinler beni hangi beşiğe? Kadir Mevlam çıkarır mı ışığa? Adımızı çıkardılar aşığa. El içine çıkamıyorum emmoğlu. Bu dünyada hiç iraat yok bana. Kader diye yazmış bunu hak bana. İstiyorsan sen tepeden bak bana. Ben sana hor bakamıyorum emmoğlu. İstiyorsan, istiyorsan sen tepeden bak bana. Ben sana hor bakamıyorum emmoğlu.